Merhaba arkadaşlar. Dün Perşembeydi ve Hudutsuz Sevda yayınlandı ve güzel bölümdü. Asiye öldü arkadaşlar. Artık Asiye diye biri yok dizide. Zeynep'in de ölüp ölmediğini bilmiyoruz. Orada bitti. Dediğim gibi Asiye öldü. Sevmediğim bir karakterdi zaten. Haftaya deli bir bölüm geliyor arkadaşlar. Haftaya güzel bir bölüm geliyor. Bol aksiyonlu. Fragmanını da izledim. Halil İbrahim gene kafa kesiyor. Çok güzel olacak bölüm. Bakalım nasıl olacak. Reytingler iyi. 2 hafta olmamasına rağmen. Pardon, bir hafta. Reytingleri iyi. 5 üstü gidiyor. Öbür taraflar da iyi. Dün bir de Fenerbahçe maçı vardı. Az etkilemiş. O yüzden güzel bir bölümde. İyiydi yani. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.